Şimdi bu ders molasındayız. Tesisat kuruluyken bu iki soruyu çözeyim. altıncı sınıflar burayı iyi dinlesin. Şimdi paralel kenarda alanımız neydi? Tabanla yüksekliğin çarpımına eşitti. Biz buna ne diyoruz? Alan diyoruz. Doğru mudur? Evet. Peki. Şimdi burada ben bu alanı yazmaya kalktığım zaman, yani bu paralel kenarın alanını yazmaya kalktığım zaman burası on altı, burası on iki, o zaman burası da on iki ve burası da on altıdır. Şimdi ilk şu on ikiye inen yükseklikten yazmaya kalktığımda, yani yan yükseklikten yazmaya çalıştığımda bu alan on iki ile neyin çarpımıdır? dördün çarpımıdır. Aynı alan bu taraftan şu şekilde indirmeye çalıştığımda soru işaretiyle on altının çarpımına eşit. on iki ile dördü çarparsanız kırk sekiz. kırk sekiz soru işareti ve on altının çarpımına eşitse kırk sekizi gelip on altıya böldüğünüzde oradaki o soru işareti yüksekliğinde üç olarak bulursunuz. Şu soru çok orijinal bir soru. Yandaki şekilde A B C üçgeni vermiş. Buna göre D E F üçgeninin alanı kaç santim? Şimdi siz şu ucu tutup, yani şuradaki F ucunu tutup burnundan tutup buraya getirdiğiniz zaman ne olur biliyor musunuz? Sarı alan şuradaki şu çizginin olduğu şu alana eşit olur. Yani şuraya tutup getirmiş olursunuz. Peki burada tabanı sekiz ve yüksekliği dört santim olan bir üçgen oluşur. O zaman sekiz çarpı dördün yarısını aldığınızda oradaki o sarı alanı da ne olarak bulursunuz? on altı olarak bulursunuz. Peki burada bir dikkat edin. Dediğim gibi onu bir daha söyleyeyim orada. Oradaki olaya dikkat edelim. Ne var orada? Şu var. Bir daha söylüyorum. Şu ucundan burnundan tutup buraya getirdiğiniz zaman bu sarı alan şuradaki şu alana eşit olur. Bunun tabanı sekiz, yüksekliği dört olduğu için cevabımız da Ceyhan olur diyorum. Güzel sorular, başarılar.